Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda yine Clash Royale oynuyoruz arkadaşlar. Yine kupa kasacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. Yani daha doğrusu kupa kasmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü biraz kupa düştüm ya. Biraz değil ama yani çok da değil, az da değil, şimdi öyle söyleyeyim. Ya bu ne abi ya? Of, çok kötü zamanda denk geldi. Abi elimde koçbaşı yoktu ya. Adam orada şansına. Yavru ejderi. Hadi varil onu öldürsün ya. Ne yaptı? Ona bir şey atmayacağım. <laughs> Ney 4 seviye mi? Lan oğlum. Adam destesine 4 seviye şey atmış. Lan fişekçisi var. Lan fişekçi bug'a girdi. Abi mini Pekka bir tane vursaydı ya. Abi Valkür de vurmuyor. Abi o fişekçi kuleye vuracak. Hadi ya, ana kule niye açılmadı? Aa, varilimi yanlışlıkla elimden çıkardım. Ah be. Neyse döndürürüm de. Tamam. Kule yavru ejderi de şu an. Kule yavru ejderde. Of of, bu çok iyi, bu çok iyi, bu çok iyi oldu. Bu gerçekten çok iyi oldu şu an. Bayağı vurduk. Bayağı vurduk. Güzel vurduk. Bunu atarım ben ona. Valkür'ü öldürene kadar. Arkadan mini Pekka oynayacağım. Niyeyse içimden geldi. Ne de olsa yavru ejder ve varil var. Yavru ejderi buradan attım. Varilim hazırda. Şöyle denk gelirse. Çok da kötü atmadım aslında. Ama varil zamanında olmadı işte o. Sıkıntıdır. Onunla vurmasın. Çok vurdu. Çok vurdu. Evet. İki fişekçi var şu an. Ya 7 seviye fişekçiyi de ya adam çok düşük seviyeli kartlar kullanıyor destesinde.
Şuraya iskelet ordusu, şuraya bir varil atayım. Biraz geriden oynadı. Yana attı. Ay çok fena <laughs> eriyecek bu arada oradaki kartlar. Fişekçi eritiyor cidden. De tamam, aldık bu maçı. Oradaki silahşör aldı kuleyi zaten. Birinci maçı aldık. Bu cidden güzel şu an. İnşallah sesim yine güzel geliyordur ya. Genellikle sesim kötü geliyor videolarda. Sürekli kontrol ediyorum. Güzel. Şimdi sonraki maçımıza geçelim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Buldum maçı. Şimdi varili elimde tutayım da işte bir goblin fıçısı anına. Biliyordum abi. Ay varilim tek atmıyor. Ay bu maç bizim için çok kötü olacak. Maç gerçekten bizim için çok kötü olacak. Kule onu oradan görüyor arkadaşlar. Kanka öyle olsun yani, sen istedin yani. <laughs> Pekka'm var destemde. De şimdi Pekka'yı bana orada büyük ihtimalle biraz şey harcamam için. Abi ejderha var orada. Pekka iskelet ordusu atmasını seviyorum. Ve adam iksir sayısında önde şu an. Biraz gerideyim ben. Hatta bayağı. Abi Tomruk çok güçlü. Hadi vur lan. Oy Pekka vuruyor. Pekka bir de şey kulede. Aldık kuleyi güzel <laughs> direkt. Adam orada ilk başta Mega Şövalye atmakla çok büyük hata yaptı bence arkadaşlar. Sizce? Bence gerçekten çok büyük hata yaptı. Zaten hani Mega Şövalye'ye karşı hadi Pekka'm olmasa çok yine bir şey olmuyor yani benim. Pekka'yı desteme yeni aldım hatta Mega Şövalye şeyine karşı. Çünkü bu arenada Mega Şövalye açıldı. Pekka'yı desteme aldım. Çok yavaş bir deste değil zaten destem. Mini Pekka'yı evet. Tam Pekka'm duruyor. Pekka'm duruyor. Pekka ile Mini Pekka onu halletti. Şu an çarpı 2'ye gireceğiz birazdan. Ay. O çok sıkıntı yaratacak ya. Çok çok büyük. Neyse aslında yani bayağı vuruyorlar da kulemi alacak kadar vuramadıkları için. Konuşmayı unutan ben. Lan. Ne atacağım?
Ona mini pekka attım. İskelet ordusu onu aldı zaten. Tamam, çok güzel yere attık iskelet ordusunu. O kadar iyi yere attık ki. Adam oraya nasıl iskelet ordusu atabileceğimi düşünmedi. Benim anlamadığım nokta. Ve bak benim tomruğum da yok. Benim hiçbir şeyim yok gerçekten. Bir varil atayım da şu varil şunu. Abi varilim de onu tek atmıyor. Silahşörü koru. Abi onlar öldürür o kuleyi. Ya abi ben biliyorum işte, adama bak ya. Üf. Arkadan mini pekka oynayayım. Buraya silahşör oynayayım. <laughs> Çok yanlış yere madenci attı. Çok güzel attım. Çok güzel attım. Varili tam tuttum. Ama mini Pekka'yı orada. O Pekka orada halleder. Oraya bilerek attım. Direkt aynen karaş. Lan neydi adını unuttum. Kara Prensi. Kara Prensi direkt önden öldürsün diye Pekka. 9 seviye Pekka 10 seviye şeyi bile alıyor. Yani gerçekten. Varil tutturamadım. Varil tutturamadım. Tam tutturdum, güzel. Mini Pekka'yı çok güzel tutturdum. Mini Pekka'yı. Ay, ikisi de kulede. Yavru ejderha da kulede. Şey de kulede. Oraya Valkür geldi. Şuraya varil atalım. Çok vurmasın. Tamam olsun, kulede çok sıkıntı yok. Tamam, sıkıntı yok. Güzel savunduk. Ben orada varili kullandım. Şuraya bir mini Pekka atalım. Mini Pekka o kara prensi de alır. Silahşör arkada çalışır o sırada. Silahşör yavru ejderhayı öldürsün benim için yeterli. Çok güzel attım abi. Çok güzel. Çok güzel yere attım iskelet ordusunu. Bowser. Ne adam Pekka'ya kara prens falan atıyor artık. Çaresiz şu an biraz. Pekka'yı, ay mini Pekka'yı tam yerine attım. Buraya iskelet ordusu. <laughs> Ay oğlum. Çok iyi tuttum. O kuleyi de aldık zaten. Sıkıntı yok. Aldık aldık. Zaten yavru ejderha kulede. Güzel maç bu arada. İyi oyundu. Ay dur, teşekkürler attım. İyi oyundu. Evet arkadaşlar, şimdi videodaki son maçımıza geçiyoruz. Hemen geçelim son maçımıza. Bul artık. Tamam, buldu. Ben bu arada destemi gösteririm arkadaşlar. Videonun sonunda destemi göstermeyi unuttum.
Ne denesem ya? Çok çok kötü zamanda geldi. Tamam. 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 Varili fazla harcadım da. Adam iksir bakımından önde. Onu savunmama pek gerek yoktu aslında ama yine küçük bir hasar cidden önemli. Ben şimdi iksir harcamayacağım. O yarasalar zaten kuleye hiç vuramıyor. Da silahşör attı. Silahşör attı. Yanlışlıkla Pekka. Ah, çok sıkıntı bu. Bir silahşör kulede ya. Silahşör çok sıkıntı oradaki. Ya bir de top atıyor kanka. İskelet ordun. Yani belki elinde değildir tamam falan da yani. Top niye atarsın ki? Ya benim de varilim falan elinde değildi yani şimdi. Ya of, çok kötüyüz şu an. Şu an bayağı o kadar kötü gidiyoruz ki şu an. Adamın silahşörü benim için biraz sıkıntı. Valkür'ü güzel yere attım. Yine aynı hata yaparsa ben yavru ejderhayı yapacağım. Büyük ihtimalle aynı hata yapacak. Aynı hatayı yapacak. Daha doğrusu elinde yarasalar varsa direkt şuraya silahşör atayım. Yavru ejderha attım. O silahşörler birbirini öldüremedi zaten. Benimki aldı. O hiç kuleyi hiç vurmasın. Hazırda iskelet ordusu. İskelet ordusu atmadı da yavru ejderha var diye atmadı da herhalde. Yavru ejderha azıcık vurdu kuleye. Şu an Valkür elimde. Of, çok zor, çok zor, çok zor. Gerçekten çok zor. Şimdi Valkür'ün, ay Valkür'ün diyorum. Mini Pekka'nın, ya Pekka'nın önüne işte bir Valkür attım. Valkür arkasına. Ya abi eritiyor adam Pekka'yı ya, eritiyor. Baya baya eritiyor. O hiç vurmasın. Tamam. O vurmadı, sıkıntı değil. Hayır dur. Bu arada adam büyük ihtimalle aldı maçı. Şu an iki top kurdu. O silahşör ölsün. Tamam. Oğlum ne atacağım? Uf, ne atacağımı şaşırdım. Bir Pekka da öldüremiyor ki şunu.
Ya daha ne atıyorsun oha ya. Adama bak ya. Daha ne istiyorsun abi, daha ne istiyorsun? Al bu sefer elimde yavru ejderha vardı. Vallahi şanslıydım. Pekka öldü mü? Pekka'nın canı çok az. Ya bir de gitti kule Pekka'ya odaklı. Pekka'ya odak attı ya. Of. Neyse Valkür'ümüz çaktırmadan vuracak orada. Güzel vurdu. Valkür cidden güzel vurdu. Orada şuraya mini Pekka. Güzel yere attım. Bana mini Pekka harcattı ama olsun. Hadi. Ya hayır. Hayır ya. O Pekka o biniciye vuramadı ya. Hayır ya. O Pekka biniciye vuramadı ya. Eksi 30 yiyorum abi. O Pekka niye o biniciye vurmadı anlamadım nokta o ya. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Daha çok Clash Royale gelmesini istiyorsanız arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Ve beni desteklemek için de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.